Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Geceniz hayırlı olsun. Ali Yerebasmaz abimden aldığım çubukla ormanda dere kenarında bir yeraltı oda mezarı tespit ettim. Ee, çubuğu onaylamak adına bir çalışma yapmak istedim. Arkadaşlar, çubuklar harika, mükemmel çalışıyor. Şurada şöyle bir size göstereyim. Burası yaklaşık iki metre derinlik, yumuşak tabaka, sert tabaka, daha sert tabaka ve en sert tabaka. E, tabi burası üstten açılmış, yapılmış bir yer değil. Bura tünel sistemiyle yapılmış bir oda mezar. Fakat biz üstten direkt çalışma yaptık. E, hatta kazma, kürek, morç filan para etmeyince e, burayı daha önce bir kepçeyle üstünü kırdırmıştım ben. Yer müsait olmadığından kapatmıştım. Video çekememiştim. Bugün açtım ve detaylı incelemek istedim. Ve bunu sizinle de paylaşmak istedim. Hatta şöyle durun göstereyim size. Arkadaşlar, kesinlikle kaçak kazı niyetinde değiliz. Sadece oynamamı onaylamak adına açtık burayı. Şöyle göstereyim ben. Ee, buranın içi tamamen çökük durumda. Şurada da böyle şey var, aşağıya gidiyor. O içi tamamen çökük buranın. Ee, sizinle paylaştıktan sonra burayı tekrar kapatacağım çünkü işçiliği çok ağır buranın. Dediğim gibi sadece çubuğu onaylamak, hareketleri bize ne anlatmak istiyor onu anlamak adına, tecrübe kazanmak adına bir çalışma yaptık. Ee, odanın yüksekliği nereden baksan dört metre falan köşeden. E, tabi bunun içi şöyle büyük bloklar şeklinde çökmüş. En az bir metresi, iki metresi çökmüş buranın. E, durum bu. Çubuğu e, Ali abinin tarif ettiği şekilde kullanmayı becerirseniz hakikaten iş görüyor. Ali abim eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. E, artık yüzde yüz eminim. Daha önce e, söylemiştim. Resim göndermiştim sana. Bugün bu şekilde de videosunu çekmek nasip oldu şöyle köşeden. Ha, bu büyük bir yerde bayağı ama dediğim gibi zamanla çökmüş. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler.